Geleceğim demişti. Abi
Oldu bence ya.
imkanınız varsa Discord'da abi bence Mete ile Gürkan yer değiştirsin ama veya ne bileyim.
Değiştirsinler.
İmkanı olanlar Gürkan, Mustafa Discord gelsenize imkanınız varsa. Daha iyi iletişimi kurarız.
Ne oldu? Senden bir şey istesem şunu döküp kola getirsene bana.
Abi bence Clefable ya.
Abi ben şöyle bir şey oynasam.
Vallahi bence Tayra Mayra banlayalım. Gıcık oldum Tayra'ya iyice ya.
Değil mi? Evet. Bence Tayra gitsin ya.
Yeter yani Tayra Tayra Tayra.
Aa Gengar, Gengar! Hayır!
Gengar niye? Tayra yeter banlayın ya.
Onlar banlıyor.
Bizimkiler yine Gengar banlıyor. <laughs> Kafayı Abi bu ne Gengar sapıklığı ya.
Abicim bu ne?
Gözünüzü seveyim. Ben şöyle bir şey denemek istiyorum.
Oğlum var ya size bu sefer çok kötü davranacağım.
Allah Allah.
Sen kaçta mısın?
Evet.
Ha.
<laughs> O zaman değişir falan. <laughs> Yok yok oyna ya. Zevkini oynuyoruz. Pokemon Unite wikiler ne kadar doğrudur abi? Ben genelde oradan bakıp diziyorum her şeyi ama.
Hepsi geçmişte kalmış olabilir ya.
Öyle mi diyorsun?
Database'e bakıp
Sen Mime'la yukarı git. Sen Mime'la yukarı git. Ben botu tutarım.
abi yukarı gideceksen bariyer ve confusion alabilir miyim? Yukarıda daha iyi oynuyorum onlarla.
Tamam. Nasıl oynamak istiyorsan öyle oyna.
Tamam.
Abi sana bir Talonflame item düzenini söyleyeyim ofans için. Razor Claw, Float Stone ve Scope Lens öneriyor bana.
Güzel.
Held item maç eşyası olarak ne almalıyım acaba? Maç eşyası olarak ne almalıyım Talonflame'e?
Razor Claw, Muscle Band. Jungle'da mısın? Bir de
Yok, eldeki eşyaları soruyor.
Focus Band olabilir.
Abi yok, eldeki eşyaları.
Yok yok maç.
Ha?
Şey var ya, Potion, X Speed falan.
Ha, Battle Item mı?
Aynen.
Evet.
X Attack da olur. Yani Fly oynayacaksan X Attack. Fly oynamayacaksan X Speed olur. Ya da Goal Getter olur.
Fly oynayacağım ya. İyi tamam Fly. Ya şeyde Wiki'de göstermiyordu da şey item'ı, Battle item'ı göstermiyordu.
Unite DB'den bakın.
Nereden bakalım?
Unite DB. Ben size link veririm.
Tamamdır.
Zaten şey yaparız.
Atayım.
Eğitim yayını yapacağız ya, hem amblemler hem itemler. Orada Unite DB'yi de tanıtırız.
Aha.
Öyle bir saatlik bir section yaparız.
Tamam. Olur.
Devamını isterlerse de devamını yaparız yani.
Abi ben
Aynen.
linkini iki yere de atıyorum. Merak eden olur.
Senle onu haberleşiriz abi. Sen yazarsın bana.
Unite DB aynen. Bedirhan sen güzel moderatörlük yapıyorsun lan. Benim yayınlara gel böyle yap ha.
Değil mi abi?
Adamsın. Moderatör yaptım zaten seni.
Benim de moderatörler var da benimkiler uyuyor galiba ya. Pokemon Unite yayınlarına gelmiyor benimkiler abi.
Abi ben sana dedim.
Allah Allah.
Sen de
Valla diyor, şey diyorlar yine mi Pokemon oyunu diye gelmiyorlar ya. <chuckles> Garip. Hikayeli oyun oynasam sürekli banlıyorlar.
Ama sarmıyor mu?
Ne bileyim anlamadım, sarmıyor ya demek ki.
Bu bir tık yoruyordur belki insanları.
Talonflame çok hızlı dönüyor ya o her şeyi.
Ha bana kaldı. Ha. Çaldım ki, çaldım ki.
O ne ya?
Mete bırak beni Mete. Ha kestim lan. Nasıl oldu lan bu? <laughs> Droll'unu kestim.
olur.
Ha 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 Ahmet Ahmet.
Nerede lan bu?
Kanka bak 850 orta arılar çıktı. Bu kim? Bu kim Gesugan? Arkadaşlar trollemeyin bak burada
Gesusan, Gesusan bizim Gürkan.
ortada şey çıktı. Bunları anlatıyoruz maç boyunca.
Ah hayır. Yapma be.
Ya bir tane alamadık ya. Aga geride oynarsan bunu yapamayız zaten. Onu sal bana, sal bana, sal bana. Gürkan beni duyuyorsan.
Orta çıkıyor.
Gidin ortaya doğru. No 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 patlatacak.
Kapsın.
Mustafa burada. Tyrant var.
Bizim karşımızda kötü bir eşleşme var ya.
Of. Ya şu char çok vuruyor ya.
Hangisi?
Crimson. Zoroark.
O fena bir şey.
İki skill yaptı, öldüm lan. Tek yedim ha.
Bırakın lan.
Vay arkadaş ya.
Orta çıktı.
Hop. Etkin yardı. Etkin. Come on. Hemen siz aşağıdaki şeyi alın. Koş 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 Gürkan. Hadi yavrum, adama yardım et. Çok uyuyorsunuz ya. Koridor geldi. Önce farmları alalım. Girmeyin, girme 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 girme. Çok güzel.
Kırdık bunu abi.
Geri la, geri la.
Canı çok az ama düşükte bıraktık. Kaçtı.
Tamam, aşağıdakileri bekleyeceğiz.
Ya abicim, bizim bot lane ne yapıyorsunuz? Yukarı gelsenize, gözünüzü seveyim ya. Şuragi fight'ını oynayalım lütfen arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Durul'dan orman dönüyor abi. Ya of.
Troll'da onlar iki eldir kahpe oynuyor ya. O ulti açmaya çalışıyor muhtemelen.
Abi harita kontrolü yok mu kimsede ya? Ben jungle'ım, ben niye kule tutmaya çalışıyorum 3 kişi arasında?
Ya Bediran bak, bir bağ oynamadım. Bağ oynasam var ya canımız dolacak. Bizi öldüremeyecekler. Şu power swap'ı bir oynamadın ya.
Sadece bu el oynamadım.
Abi,
Diğerlerinde de yanlış skill aldın.
ya şu var ya. Sableye bizi çok üzüyor ya.
Eren Psycho ya.
Ya bir de var ya, direkt görünmez oluyor arkadaş. Of.
Oo çok sert.
Beni var ya orada çok iyi blokladı bu arada, tebrik ediyorum.
Oo çok sert.
Abi.
Gel yaklaş. Eren gel yaklaş. La Eren.
Güzel bloktu.
Bence batıma skor basalım.
Onu yaptırmazlar ya.
Emin misin abi? Bence orayla oyalanacak.
Oo buraya çık buradan, çık buradan, çık buradan, çık buradan. Aa bir şeyler oldu.
Ben dedim ama abi. Döndüm.
Bir şeyler oldu.
Bence batıma
Bir şeyler oldu. Bir şeyler oluyor. Acayip bir şeyler oluyor.
Abi bir şeyler biz satıyoruz ya. Direkt olan o yani.
Oba. Oğlum. Quadro attım lan. Dur pentamı ver. Gel lan. Karışmayın. Karışmayın, kapışacağım. <laughs> Karışmayın lan.
Ah!
Ah be, penta alamadım.
Üzgünüm.
Oo, oo.
Üzgünüm.
Sableye niye gelmiyor?
Lan öl artık. Allah'ım kafayı yiyeceğim, ölmüyor ya.
<laughs>
Ya valla konu...
Sableye niye gelmiyor?
Abi sinirden konu komşuyu uyandıracağım ya şimdi. Vay arkadaş, ne ölmeyen karakter misin? Ne bu yaşama sevdası ya?
Oh yeah, geldin mi?
Aldık abi. Tap dönüyorum.
Oh my gosh. Yukarı çıkın, yukarı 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 yukarı.
İt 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 it. Hayır. Ya hayır.
Helal.
Hayır.
<laughs>
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Çok iyi geldi ama.
Ya var ya bitiriyordum, 49 vardı ya. Allah'ım ya Rabbim.
Tap çıkıyor. Rotom'a dikkat.
Yalnız çok toksik bir takım olduk ya.
Bir tık öyle de abi. Geçen ellerin şeyini veriyoruz şu an.
Evet biz hep yenildik ya.
Yok ben
Acımayın lan. <laughs>
<laughs>
Abi ben de varım yalnız ya. <laughs> Ben
Acımayın lan.
Abi artık yayıncı falan dinlemiyoruz artık.
birkaç eldir bayağı hız alıyorum ben.
Rotom çıktı abi.
Tamam gidin rotama.
Ben bunu alırım ama. Blastoise burada.
Oh.
Oo çok çok fena geldiler.
Ah! Ya Sableye çok kafamı bulandırıyor. Vay arkadaş ne biçim çar bu ya.
Abi ben galiba.
Bu adam istediği zaman görünmez olabiliyor muydu ya?
Oluyor oluyor.
Evet.
Çok fena bir şey o.
Yo, ben şey diye biliyordum. Damage aldığı zaman hani bir fight esnasında olamıyor diye biliyordum ama yok yani.
Abi tap gidiyor.
Damage aldığında da baya baya görünmez oluyor. Vay arkadaş ya.
Ya şu zamanlamayı bir ayarlayamıyorum.
Onu duvara vuracaksın normalde. Mustafa kaçamazsın.
Abi şunu sokmayalım da.
Sokma sokma, ben şimdi hepinize can vereceğim.
Kendine verdiler.
Tamam benden sekiyor, size geliyor işte.
Skill'im yok. Gürkan. Gürkan skill'im yok. Gürkan! Tüh! Senin gibi izleyiciye. Yayıncı kesilir mi lan?
Gelin de.
Gel abi. Can lazım.
Çık oradan, çık oradan.
Hadi abi Rayquaza'ya koş.
Al sana can, bak geriye attım.
Rayquaza'ya koşup koşup ölelim. Nasıl fikir? Ben bir ulti sağladım ama hani artık ne?
Oh come on.
Aynen.
Ah ulan.
Çok iyisiniz.
Oh yeah.
Bak.
Gir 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 gir. Gir artık. Allah'ınız yok mu lan? <laughs>
<laughs> Abi harbi vicdansız gibi vurdunuz ya.
Bak onu da ben aldım. Oğlum Atakırız Atakır. Eldegoss Atakır. <laughs> Kimse bilmez bu build'i. Biz de Yakup Başkan'dan öğrendik. Çat.
Yakup abi gel kurtar bizi, gözünü seveyim ya.
Çat. Bırak lan, sallan.
<laughs>
Ha. Sallan.
Gir gir, bir şey yapmaz, gir. <laughs>
Isırmaz mı?
Isırmaz abi.
Abi şuraya bak. 1-2, 2-2, 4-2, 2-3, 3-2.
Siz girin abi, ben kapatıyorum onları.
Kapat kapat.
Blok mu koyuyor şeye? Base'in oraya.
Aynen.
Kardeş ben orayı aşarım. Benim uçum var kardeş. Abi üstüne kondum.
Lan!
Allah. <laughs>
<laughs> Turnayı gözünden vurdun ama bak kaçamadın.
Ya.
Geriye de hasar veriyoruz.
Olsun abi, kartallar yükseklerde uçar. Ben avımı aldım.
Bu Omni de her maç oynadı, senin maçın oynamadı ha.
Efendim?
Bu Omni de diyorum her maç oynadı, senin maçında oynamadı.
Ya harbi abi ya, bana gelen köreliyor, Fenerbahçe gibiyim, kafayı yiyeceğim ya. Benimkiler harbiden
Niye öyle oldu?
kariyerin bağrında Fenerbahçe'ye gelmiş gibi oynuyor bendeki <laughs> benim takımdakiler.
Vallahi.
<laughs> Ey Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Hiç adaletli değil.
Mustafa çağırdı abi.
Ne? Mustafa hiç adaletli değil demiş. Ya evet biraz
Karşılarında ya kaybettiler.
Mustafa hardcore oynuyor ama ya.
ezdiler yani. Adaletliden çok ezildik. Abi ben bir de klavye mouse skill tutturmaya çalışıyorum. Yoruyor ya.
Yalnız ben iyi damage almışım. Damage atmışım. Yani var ya, ders niteliğinde bu karakterin bu şeyini bence
Yakup abi geliyor. Yakup abi geliyor.
YouTube'a atar mıyız?
Atılır abi, güzel.
At abi.
Bu Eldegoss bence YouTube'a atılır ya.
Eldegoss gizli mekanik. Değil mi?
Aga 54K bak.
Ya
Slaking'den fazla vurmuşum. Mime'den fazla vurmuşum. Sizde kim var? Atakır. Azumaril'den fazla vurmuşum.
vallahi ben
Senden fazla vurmuşum. <laughs> Yani bu her türlü işler yani.
evet abi biz bayağı kötü.
Aa, yanlış yazdım.
O mesajı sabitleme şeyini de 10 dakika yap ya. 10 dakikada maç bitiyor ya.
Evet, tamam.
Onu ayarlayabiliyor muyuz? Ayarlayabiliyor olmamız lazım. Sabit kalma süresi 10 dakika.
Twitch'te öyle bir özellik var mıymış ya?
Var var. Ha ben yaptım.
Bir saniye. Bir saniye başlatmayalım abi. Omni'yi çıkarsana.
Omni.
Mustafa'yı.
Ha.
Özcanzi geldi. Omni admin paneline geçsin. Admin panelinde Özcanzi var ya, onunla yer değiştirsin. O Scyther oyuncusu var ya, Psycho bir Scyther oyuncusu.
Olabilir. <chuckles>
Ne diyor Blastoise? Videolar Blastoise bu kadar az vurmuyor.
Bu kadar az vurmuyor.
İşte karşında Atakır Eldegoss yoktu. <laughs>
Aynen.
Oğlum biz daha ne karakterler biliyoruz. Oyunun başında Duraludon'u kestim lan. O hareketi gördünüz mü?
Yok, biz aynı lane'de değildik ya abi.
Başlatayım mı ya?
Yok.
Böyle mi olalım?
Omni yer versen Omni'ye.
O adam çok fena oynuyor ya.